Hakikat kendilerine gelince onu yalan saydılar, alay ettiler. Fakat alay ettikleri şeyin haberlerini, onunla alay etmenin ne demek olduğunu yakında öğrenirler. Kendilerinden önce nice nesilleri imha ettiğimizi görmediler mi? Biz onlara size vermediğimiz imkanları vermiş, gökten üstlerine bol bol yağmur göndermiş, ayaklarının altından ırmaklar akıtmıştık. Fakat günahlarından ötürü onları imha ettik ve onların peşinden başka bir nesil yarattık. Eğer sana kağıda yazılı olarak bir kitap indirmiş olsaydık, kendileri de elleriyle onu tutmuş bulunsalardı, o kâfirliklerinde inat eder, yine de bu besbelli bir büyüden başka bir şey değil derlerdi. Bir de ona bizim de görebileceğimiz bir melek gönderilmeli değil miydi dediler. Eğer biz bir melek gönderseydik, elbette iş bitirilmiş olur, sonra kendilerine göz bile açtırılmazdı.